Cumhurbaşkanı Erdoğan camide vatandaşlarla tek tek bayramlaştı. Ancak bir vatandaşımızın cebindeki sigara paketi Cumhurbaşkanımızın gözünden kaçmadı.
Helal. <laughs>
Hemen paketi bu kişinin cebinden çekip çıkararak ondan sigarayı bırakma sözü aldı. Bu sohbeti fotoğrafla göstereyim.
Tayyip Hocam malaf yok. Tayyip Hocam yaman. <laughs> Tayyip Hocam çok isabetli hareket ediyor. Bizim çocukların büyük bölümü sigara kullanıyordu ama yıllar önce bizim.
Evet.
Ferah bir 25 sene olmuştur yani. 20-25 sene. Ya dedim şu sigarayı bırakın çocuklar dedim. O gün herkes bıraktı maşallah.
Allah razı olsun. Maşallah vesile oldunuz. Evet.
Toptan bir kişi kalmadı. Var ya sigara tiryakisi olanlar vardı bayağı yani.
Evet.
Yıllardan beri içiyor. Hepsi bıraktılar.
Maşallah.
Tayyip Hoca da isabet ediyor çünkü Allah esirgesin. Kanser, ülser, şu bu falan bütün hastalıkların kökeninde sigara var.
Evet.
Ve müthiş çökertiyor, yaşlandırıyor. Genç kızları da öyle. Genç delikanlıları da öyle. Güzelliklerini bozuyor, sağlıklarını bozuyor, iştahlarını kapatıyor. Bir garip hale getiriyor. Yani mahvediyor. Kararlılıkla bu şekilde herkesin, bir tek Tayyip Hoca'nın değil de herkesin sigaraya karşı tavır olması lazım. Ben bazen mağazalara gidiyorum, o büyük çarşılara. Büyük çarşının girişinde orada sigara içmek serbest. Yani bayağı rahatsız edici bir bak açık hava olmasına rağmen insan bir an önce oradan kurtulaydım diyor yani.
Evet.
Yoğun bir koku, yoğun bir duman. Gencecik delikanlılar ya zorunuza ne oldu gencecik kızlar. Saçlarının güzelliği bozuluyor, ciltleri bozuluyor, elleri bozuluyor, elleri sapsarı ya sigara dumanından. Dişleri sapsarı oluyor, yazık günah değil mi? Bir de hiçbir faydası yok.
Evet.
Diyor ki sinirlerime iyi geliyor. Ya kardeşim sinirlerini tef gibi gerer sigara.
Evet.
Nerede görmüş sigaranın insanı yatıştırdığı? Acayip sinirli yapar insanı. Ya birse üç misli sinirli olur. Sinirleri tef gibi gerer.
Evet.
Çok rahatsız eder. Bitkinlik verir sigara. Halsizlik verir. Bayağı gençlikleri geliyor. Tayyip Hoca bir şekilde bir ilham aldı herhalde birinden bir şeyden. Öyle aniden bir karar aldı. Muhtemelen bir sağlıkçı dostuyla herhalde sohbet etti. Sigaranın zararlarını dinlediyse vicdanı el vermedi. Bak bütün milletin kurtulması için gayret ediyor.
Evet.
Bazen mesela doktorlar bir kişiye bir şey tavsiye eder. Şahıs onu sırf kendine mahsus tutar. Ama Tayyip Hoca orada maşallah bütün milletin kurtulması için sigarayı teşvik etti.
Evet.
Değil mi? Sohbetlerde konuşuyor doktor arkadaşım, ya diyor sigara çok zararlı değil mi? Bir kere duymuş belli. Hemen uygulamasına geçti. Doğru olanı yapıyor, iyi yapıyor. Allah razı olsun.